Dostlar selam. Geçtiğimiz videoda dizinin ilk bölümünün incelemesini yapmıştık. Ve biz de sizlere bu videoda Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri dizisinin 1. sezon 2. bölümünü inceleyeceğiz. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İsterseniz videoya geçelim. Geçenki bölümde hem karakterleri tanıma fırsatı bulmuştuk hem de Orta Dünya evrenine tekrardan kavuşmuştuk. Dizinin ilk bölümü büyük bir gizemle sona ererken ikinci bölümde aynı gizemi devam ettirerek başlıyor. Bu anlamda ilk iki bölümün peş peşe yayınlanması iyi olmuş. İkinci bölüme geçmemizle beraber dizinin introsuna ilk kez şahit oluyoruz. Meteor Adam gizemli bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Belli ki seride önemli bir rol oynayacak. Bu karakterin kim olabileceğini bir süre pek çok yerde tartışırken göreceğiz. Bu bölümde elf zanaatkarlarının diyarı olan Eregion'la karşılaşıyoruz. Göğe yükselen bembeyaz binaları, yamaçtan aşağı deniz kenarına uzanan topraklar üzerine kurulmuş yapısıyla Atlantis tasvirlerini andırıyor. Tam anlamıyla büyüleyici bir tasarım. Burada Fëanor'un çekici ve Silmarillerin hikayesi bizi karşılıyor. Dizinin belki de en etkileyici sahnelerinden birisi kesinlikle Fëanor'un Silmarilleri dövdüğü çekici görmemiz diyebiliriz. Elrond'u Eregion'da görüyoruz. Celebrimbor'un karakter gelişimini de burada görmüş oluyoruz. Celebrimbor, Elrond'dan güçlü bir ocağı olan kule yapılmasını istiyor. Ancak bunun çok kısa sürede yapılmasını istediği için Elrond'la Khazad-dûm'a doğru yola çıkıyorlar. Khazad-dûm bizi tüm ihtişamıyla karşılıyor. Bu sahneler sırasında Khazad-dûm mükemmel bir atmosfer olarak bizlere yansıtılıyor. Elrond ve Prens Durin arasında güçlü bir arkadaşlık bağı olduğunu öğreniyoruz. Ancak bu durum zamanla değişmiş. Çünkü Elrond içeri girebilmek için ayini talep ediyor. Burada Elrond ve Durin'in karşılaşması da oldukça keyifli olmuş. Hem cücelerin sadece huysuz olmadıklarını, aslında ne kadar duygusal olabileceklerine de tanık oluyoruz. Elrond, Durin ve Disa sahneleri ise oldukça eğlenceli karşılıyor bizi. Durin'in Elrond'un onu unutmasına üzülmüş ve kızmış olması aralarındaki dostluğun ne derece olduğunu gösteriyor bizlere. Durin'in Elrond'un yaptıklarına karşı üzülmesi adeta geçtiğimiz zamanlarda gündeme gelen Bilal Hancı ve Ali Biçim olayına benziyor. Ortada bir dargınlık söz konusu sadece. Disa karakterinin ise enerjisi oldukça etkileyici ve güzel görünüyor. Onun olduğu sahnelerde bir mutluluk geliyor izleyenlere. Galadriel'ı yeniden gördüğümüzde ise Halbrand'la olan karşılaşmasına şahit oluyoruz. Bir yaratığın onlara saldırısını görüyoruz. Galadriel'ın sahneleri ilk bölüme göre daha kısa ve daha aksiyonu düşüktü diyebiliriz. Yani ilk bölümde onun ihtişamlı görünümü bizleri adeta ekranlara bağlarken bu bölümde biraz sıktı denebilir. Halbrand'ın çıkan fırtınada Galadriel'ı kurtarmasını görüyoruz. Aralarında nasıl bir ilişki yaratacaklar merakla bekliyoruz ancak umarız ki gereksiz bir aşk hikayesi görmeyiz.
Dizideki ilk ork ise Theo ve Bronwyn'in evinden çıkıyor. Köyden kazdıkları tünelle Tirharrad'a ulaşan bir ork, Theo ve Bronwyn tarafından zor olsa da etkisiz hale getiriliyor. Amazon'un burada Theo'ya yükleyeceği görev gerçekten de merak konusu. Çünkü iki bölümün sonu da çocuğun gizemli sahneleriyle bitiyor. Umarız Theo üzerinden güzel bir hikaye yaratırlar. Bu bölüm ilk bölüme nazaran daha sakin ve yavaş ilerledi diyebiliriz. Yani olay bakımından şu an için iyi ilerliyor. Ancak daha da iyi olabilir tabii ki. Sonuçta hepimizin yıllardır beklediği dizi ve tüm zamanların en yüksek bütçeli yapımı. Yani ister istemez elbette beklenti içerisine giriyorsunuz. Siz Güç Yüzükleri dizisinin 1. sezon 2. bölümü hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.